Evet, şimdi Melek abla Aydoğdu'nun geleneksel yemeği böreği çevirecek.
Şey yapsak
Börek çevirmek her baba yiğidin harcı değildir. Ya Allah!
Yüksel.
Allah! Vallahi.
Maşallah, alkış.
Evet, alkış alkış.
Süper benim karım, süper.
İşte Anadolu gelini bu.
Bir tanesini alabilir miyim?
Evet, ikinci börek çevriliyor. İkinci börek çevriliyor.
Şimdi bu bölük oldu diye kimse önemsemiyor.
Abi bak fazla şişirme, havada üç taklattırırlar bak.
Aynen. Üç taklattırıp düşürecek. Hiç fark etmez. Onu yapabiliriz yani.
Bezin üstüne git bari, bezin.
Bezin üstüne yapacaksan.
O şimdi ateşin üstünde çevirir onu.
Ya dışarıda çeviremez. Eli yanar, eli yanar.
Kızarmadı anam o da.
Onu şimdi ateşin üstünde taklattıracak.
Ya bismillah. Ateşin üstünde attırıyorum.
Hadi enişte.
Yo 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 anam dur. Neme lazım.
Dur, kaza geldi, dur. <laughs> Kaza geldi.
Ne var yani?
Aslanım be. Vallahi be.
Oo ya bunlar, bunlar süper ya.
Teşekkür ediyoruz. Bal şeker olsun.
Abla ben de çeviriyorum.
Yarasın.
Neyse öbür.